Sayın seyirciler, ekranlarımıza hoş geldiniz. Takvim yaprakları 11 Eylül'ü gösteriyor. Bugün ülke ve dünyadan öne çıkan gelişmeleri sizlere aktaracağız ve bültenimize baktığımızda bugün İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde eğitimin kesintisiz devam edeceği açıklamasından 12 Eylül darbesi mağdurlarına dair anılara, İskenderun'daki asker şehitlerinden göçmen operasyonlarına kadar önemli gelişmeleri aktaracağız. Ayrıca zincirleme trafik kazaları, yurt dışındaki protestolar, Yemen'deki saldırılar, Mersin'deki yol çalışmaları ve Akdenizli balıkçıların yeni sezon hazırlıkları da bültenimizde olacak ve başlıyoruz. Ve ilk haberimizle başlıyoruz değerli izleyiciler. İstanbul'da Can Holding'e yönelik operasyon devam ediyor. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı Holding yöneticileri Mehmet Şakir Can, Kemal Can ve Kenan Tekdağ'ın da aralarında bulunduğu 10 kişi için gözaltı kararı verdi. Operasyon kapsamında holding bünyesinde faaliyet gösteren 121 şirkete Habertürk ve Show TV dahil el konularak tasarruf mevduatı sigorta fonu kayyum olarak atandı. Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun raporuna göre de yürütülen soruşturma örgütlü şekilde gerçekleştirilen dolandırıcılık, vergi kaçakçılığı ve suç gelirlerinin aklanması iddialarını kapsıyor. Yükseköğretim Kurulu ise İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde eğitim öğretim faaliyetlerinin kesintisiz devam edeceği açıklandı. YÖK yetkilileri, öğretim elemanları, idari personel ve öğrenciler açısından endişe edilecek bir durumun bulunmadığını vurguladı. Değerli izleyiciler, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yalçın Topçu 12 Eylül 1980 darbesi sonrası merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun ağır işkencelere maruz kaldığını söyledi. Yazıcıoğlu'nun 26 gün çırılçıplak işkence gördüğünü ve yaklaşık 10 yıl hapis yattığını belirten Topçu, sonunda suçsuz denilerek serbest bırakıldı ama milletimizin gönlünde yer etti açıklamasında bulundu.
Buldozer operasyonu falan diye bunu böyle şaşalı bir şekilde o zaman yazdı çizdiler. 26 gün Çırılçıplak işkenceye tabi tutuldu. Filistin askılarında. Yani öyle ki buna şahit olanlar bize söylemişti. Namazlarını bile imayla çırılçıplak olarak eda eder bir derecede bir işkenceden sonra 5,5 yılı hücre cezası olmak üzere 7,5 yıl Mamak zindanında toplamında 10 yıla yakın bir ceza yattı. Ve bu Mamak cehenneminden bütün bunlardan sonra sen suçsuzmuşsun denilerek serbest bırakıldı. Türkiye ne çektiyse sahte Atatürkçülerden, sahte cumhuriyetçilerden, sahte milliyetçilerden, sahte İslamcılardan, sahte demokratlardan ve yalancı siyasetçilerden çekti. Ve bunun aksini yapmaya talip oldu. Neticede bu ifade etmiş olduğu ilkeler doğrultusunda hayatını dizayn etti. İşte bu hayat tarzıyla da hepimizin malumu sandıklarda istediği neticeyi alamadı ama hakkın rızasını kazandı. Hayır ekseriyeti milletimizin ve Türk İslam coğrafyasındaki kardeşlerimizin bir tamamının da gönlünde yer etti. Onların gönüllerini kazandı. Şimdi de işte malumunuz Taceddin Sultan'ın yanında kıyamete kadar onun komşusu olarak hala daha unutulmadı. Unutulacağını da hiç sanmıyorum. 12 Eylül 1980 ve 28 Şubat darbelerinin mağduru olmuş, aşağılanmış, çeşitli sıkıntı ve acılar yaşamış binlerce mazlumdan birisiyim. Ben 28 Şubat döneminde de rahmetli Özal'ın vermiş olduğu kamu haklarımızı iadesiyle birlikte kamu haklarını iade almıştım. Rahmetli Erbakan Hoca'nın müşaviri, başbakanlık müşaviri olarak memuriyet hayatına tekrar dönmüştüm. Ama 28 Şubat darbesiyle birlikte de daktilo memuru ilan edildim. 12 Eylül'de tutuklanıp öğretmenlikten alıp kamu haklarımdan men edilerek böyle iki şeyi yaşamış birisi olarak en kötü demokrasi en iyi darbe idaresinden daha evladır diyen 27 Mayıs ve 12 Eylül darbelerinin en ağır şekilde yaşamış olan Ülkücü Fikir Okulu'nun baş öğretmeni merhum Başbuğ Alparslan Türkeş'i bu vesile rahmet ve saygıyla anarak başlamak istiyorum. Hani dediniz ya darbelerin etkisi. İşte rahmetli Başbuğ diyor ki en iyi darbe bile diyor en kötü demokrasilerden en iyi kötü demokrasi en iyi darbelerden daha evladır. Evet, onu rahmetle analım. Darbelerin ülkemize etkisi 12 Eylül esasında konuşursak Bir kere bu darbelerin amacı, darbeleri yapanların kendi ifadeleri ya, bizim çocuklar başardı. İşte çocukların eliyle ülkemizi, devletimizi ve milletimizi kendilerine uydu yapıp parmakla yönetebilecekleri bir ülke haline getirmekti. Bütün darbelerin amacı bu. Yani 10 yılda bir bu ülke darbeler yaşadıysa bu darbelerin amacı ifade ettiğim gibi kendinden büyük olan Türkiye'yi içine dürecek, sağına soluna bakmasını engelleyecek, kendine uydu yapacak, parmakla otur otur kalk kalk kendi.
Ve devam edelim. Milli Savunma Bakanlığı İskenderun'da şehit olan iki askerin ölüm nedeninin uzun süreli güneş altında kalmaya bağlı vücut sıcaklığının yükselmesi, hipertermi ve komplikasyonlar olduğunu açıkladı. Olayla ilgili ihmali olabileceği değerlendirilen personel hakkında idari ve disiplin işlemlerinin sürdüğü, adli sürecin ise İskenderun Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütüldüğünü bildirdi.
Komutanı ile bir araya gelmiştir. Milli Savunma Bakan Yardımcımız Sayın Musa Heybet, 7-10 Eylül tarihleri arasında ziyaret ettiği Kore Cumhuriyeti'nde Seul Savunma Diyaloğu'na katılmış, Kore Cumhuriyeti Savunma Bakan Yardımcısı ile görüşmüş ve Birleşmiş Milletler Komutanlığı 75. Yıl Anma Töreni'ne iştirak etmiş. Ayrıca Seul Savunma Diyaloğu'na katılan Hırvatistan, Moğolistan, Singapur, Avustralya, Vietnam ve İsveç'in savunma ve güvenlikten sorumlu bakan ve bakan yardımcıları ile ikili görüşmeler gerçekleştirmiştir. Kıymetli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz etkinlik ve caydırıcılığını daha da arttırmak için ulusal ve uluslararası eğitim ve tatbikat faaliyetlerine aralıksız devam etmektedir. Bu kapsamda Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı birliklerinin hava hücum harekatı ve muharebe arama kurtarma harekatı planlama ve icra etme kabiliyetlerini geliştirmek amacıyla müşterek fiili atışlı tatbikat olarak 8-12 Eylül tarihleri arasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekleştirilen Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel Akdeniz Fırtınası tatbikatı başarıyla devam etmektedir. Seçkin Gözlemci Günü bugün icra edilen tatbikata ülkemizden ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden kara, deniz ve hava unsurları katılmaktadır. Yine 8-12 Eylül tarihleri arasında ülkemiz ev sahipliğinde Doğu Akdeniz'de icra edilen NATO Dynamic Guard 2 2025 tatbikatına TCG Gediz, TCG İmbat, TCG Akar ve NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2'de görevli TCG Barbaros gemilerimiz ile İtalya Deniz Kuvvetleri unsuru Bergamini gemisi katılmaktadır.
Sakarya'da icra edilen Yıldırım Seferberlik, İtalya'da düzenlenen Dynamic Move 2 NATO Mayın Harekatı ile Bulgaristan'da gerçekleştirilen NATO Doğal Afet Yardım Harekatı tatbikatları yarın tamamlanacaktır. Portekiz'de Repmus Dynamic Messenger NATO Deniz Harekatı, Katar'da İbrar 5 Kıyı Savunma Özel, Romanya'da NATO Steadfast Interest 2, Batı Karadeniz'de Triton Mayın Harekatı davet tatbikatlarına iştirak edilmektedir. Ayrıca 15-29 Eylül tarihleri arasında Singapur'da icra edilecek Pacific Reach arama kurtarma, 15 Eylül 6 Ekim tarihleri arasında ABD'de düzenlenecek Unitas Denizaltı Savunma Davet Tatbikatları ile 18-22 Eylül tarihleri arasında yerinden katılım ile NATO kısa süreli ikaz, 18 Eylül 3 Ekim tarihleri arasında Portekiz'de gerçekleştirilecek NATO Tiger Meet Karma Hava Harekatı tatbikatlarına katılım sağlanması planlanmaktadır. Öte yandan Türkiye-Malezya Deniz Kuvvetleri İşbirliği toplantısı 8-11 Eylül tarihleri arasında Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızda yapılmakta. 11-12 Eylül tarihleri arasında Köstence Romanya'da düzenlenen Sea Breeze 2025 Donanma Komutanları Konferansı'na Donanma Komutanımız Oramiral Kadir Yıldız tarafından katılım sağlanmaktadır. Yabancı askeri gemilerin limanlarımızı ziyaretlerine ilişkin olarak NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2 görevi kapsamında Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Lissus gemisi tarafından 7-11 Eylül tarihleri arasında İzmir'e liman ziyareti yapılmakta olup 16-19 Eylül tarihleri arasında Lissus tarafından yine İzmir'e, Almanya Deniz Kuvvetleri Unsuru Rügen tarafından ise İstanbul'a liman ziyareti yapılması planlanmaktadır. Ertuğrul Fırkateyni şehitlerini anma töreni kapsamında 16 Eylül'de İstanbul Beşiktaş'taki Barbaros Anıtı'nda anma töreni icra edilecektir. Erdek'in kurtuluşunun yıl dönümü faaliyetleri kapsamında ise 18 Eylül'de TCG Akçay tarafından Erdek'e liman ziyareti yapılacak ve gemi halkımızın ziyaretine açılacaktır. 9 Eylül'de İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşu törenleri kapsamında İzmir'de Türk Yıldızları ve Solo Türk tarafından gösteri uçuşları yapılmış, TCG Heybeliada ve TCG Büyükada korvetlerimiz halkımızın ziyaretine açılmıştır. Türk Yıldızları ekibimiz, İtalyan akrobasi timi Frecce Tricolori'nin 65. yıl dönümü kutlamaları kapsamında 6-7 Eylül tarihleri arasında İtalya'da gösteri uçuşu yapmıştır.
Hava Kuvvetleri Komutanlığımızca yarın Deniz Muhafızı Harekatı kapsamında Orta Akdeniz'de uçuş görevi icra edilmesi, Sakarya Meydan Muharebesi'nin 104. yılı etkinlikleri kapsamında 13 Eylül'de Polatlı Duatepe'de, 15 Eylül'de Atatürk'ün Sinop'a geliş yıl dönümü vesilesiyle Sinop'ta muharip uçak geçişleri yapılması planlanmaktadır. 8-12 Eylül tarihleri arasında Kayseri'de Kara ve Deniz Kuvvetlerimiz ile Özel Kuvvetler Komutanlığımızın katıldığı Türk Silahlı Kuvvetleri Serbest Paraşüt Şampiyonası düzenlenmektedir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan kararnamede Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ilişkin atamalar yapıldı değerli izleyiciler. Kararname ile 37 ilin Emniyet Müdürü değiştirildi. 22 ilin Emniyet Müdürü ise merkeze alındı. Mersin Emniyet Müdürü Kamil Karabörk Emniyet Genel Müdürlüğü merkez emrine alınırken Hakkari Emniyet Müdürü İdris Yılmaz ise Mersin İl Emniyet Müdürlüğü görevine atandı.
Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ilişkin atamalar resmi gazetede yayımlandı. Kararname ile 37 ilin emniyet müdürü değiştirildi, 22 ilin emniyet müdürü ise merkeze çekildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayınlanan kararname ile Mersin Emniyet Müdürü Kamil Karabörk, Emniyet Genel Müdürlüğü merkez emrine alınırken Hakkari Emniyet Müdürü İdris Yılmaz, Mersin İl Emniyet Müdürlüğü'ne atandı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 81 ilde düzenlenen operasyonda 52 göçmen kaçakçısının yakalandığını, 666 düzensiz göçmenin de gözaltına alındığını açıkladı. Yerlikaya 5842 noktada yapılan denetimlerde 402 binden fazla kişinin kimlik kontrolünden geçirildiğini ve yakalanan düzensiz göçmenlerin ülkelerine geri gönderme işlemlerinin başlatıldığını belirtti.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 81 ilde düzensiz göçe karşı düzenlenen operasyonlarda 14'ü yabancı uyruklu olmak üzere toplam 52 göçmen kaçakçısı ve 666 düzensiz göçmenin yakalandığını açıkladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre 81 ilde 5842 noktada yapılan çalışmalar sonucu 14'ü yabancı uyruklu olmak üzere toplam 52 göçmen kaçakçılığı organizatörü yakalandı. Toplam 15.112 yer kontrol edildi. 402.098 kişinin kimlik kontrolünün yapıldığı uygulamalarda 666 düzensiz göçmen yakalandı. Tespit edilen düzensiz göçmenlerin ülkelerine geri gönderme işlemleri başlatıldı.
Kahramanmaraş'ta 16 yaşındaki yabancı uyruklu HG bir poligondan 2 tabanca ve 300 mermi çaldı. Ardından bir otomobil bayisinden araç çalmaya çalıştı. Başarılı olamayınca Ahır Dağı'na kaçtı. Polis ekipleri şüphelinin eşkalini güvenlik kameralarından tespit ederek arama çalışmalarını yoğunlaştırdı.
Kahramanmaraş'ta bir poligondan 2 tabanca ve 300 adet mermi çalan 16 yaşındaki çocuğun yakalanması için geniş çaplı çalışma başlatıldı. Dulkadiroğlu ilçesinde bir poligona giren 16 yaşındaki yabancı uyruklu HE, poligondan 2 silah ve 300 adet mermiyi çalıp kayıplara karıştı. İhbar üzerine olay yerinde inceleme yapan polis ekipleri şüphelinin eşkalini güvenlik kameralarından tespit ederek arama çalışmalarına başladı. HE aynı ilçedeki bir otomobil bayine girip otomobil çalmaya çalıştığı ancak başarılı olamadığı öğrenildi. Bayiye zarar veren HE buradan da kaçarak Ahır Dağı'na çıktı. HE'nin otomobil bayisine ve Ahır Dağı'ndaki bağ evlerine girmeye çalıştığına dair güvenlik kameraları tarafından kaydedildi. Ekipler 16 yaşındaki HE'nin yakalanmasına yönelik arama çalışmalarını sürdürüyor.
Mersin'de otoyol gişeleri mevkinde iki tır, bir tanker, kamyon ve otomobilin karıştığı zincirleme kazada 5 kişi yaralandı. Çarpışma sonucu kamyon sürücüsü araçta sıkıştı. İtfaiye ekipleri özel ekipmanlarla sürücüyü kurtardı. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılırken kaza nedeniyle otoyolda uzun araç kuyrukları oluştu.
Mersin'de otoyolun gişeler mevkiinde iki tır, bir tanker, kamyon ve otomobilin karıştığı zincirleme trafik kazasında 5 kişi yaralandı. Kaza Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolu Mersin gişeleri mevkiinde meydana geldi. AŞ idaresindeki otomobil, ZT yönetimindeki tanker, İK'nın kullandığı kamyon, MK'nın idaresindeki tır ve MS yönetimindeki tır otoyolda peş peşe çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle kamyon sürücüsü İbrahim Karaman aracının kabininde sıkıştı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ve itfaiye ekibi sevk edildi. Mersin Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı, Akdeniz Huzurkent Grup Amirliği ekipleri özel kurtarma ekipmanlarıyla sürücüyü sıkıştığı yerden çıkardı.
Dikkat et abi. Abi direksiyon çekilmiyor. Bir saniye abi. Bir saniye mi?
Öyle kayar o. Öyle kayar o.
Yok burada ya.
Şurayı boşaltalım lütfen.
Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı sürücü ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kaza nedeniyle yolda bir süre trafik akışı durdu ve araçlar uzun kuyruk oluşturdu.
Ege ve Karadeniz'de balıkçılık sezonunun başlamasının ardından Akdeniz'de balıkçılar da hazırlıklarını tamamladı. Mersin'de balıkçılar 15 Eylül'de Vira Bismillah diyerek denize açılacak.
Ege ve Karadeniz'de sezonun başlamasının ardından Akdenizli balıkçılar da 15 Eylül'de açılacak olan sezon öncesi son hazırlıklarını yapıyor.
Karaduvar Mahallesi'nden Erdemli'ye tekne bakımı için geliyoruz. Sezonumuz ayın 15'inde açılacak. Bakımlarımız işte hızlı bir şekilde kayın bakımları, motor bakımları yapıldıktan sonra suya inip sezonu 15'inde açılacak şekilde ayarlamaya çalışıyoruz. Erken indirip ağları, takımlarını koyup üzerinde gereken işlemler, hazırlıklarımızı hızlı bir şekilde ayın 15'ine yetiştirmeye çalışıyoruz.
15 Eylül'de Vira Bismillah diyecek olan Mersin'deki Akdenizli balıkçılar yeni sezondan umutlu olduklarını söyledi.
Avlarımızı yapıyoruz. Motorlarımızın bakımlarını yapıyoruz. Halatlarımızı yapıyoruz. Makinenin yağları, suları değişiyor, şeyleri değişiyor. Yani o şeyde şu an sezon hazırlığımız devam ediyor abi. İyi olur bu sene abi inşallah.
İsrail ordusu Yemen'in başkenti Sana ve çevresindeki Husi kamplarına hava saldırısı düzenledi. Husiler füzelere karşılık verirken Yemen basını saldırılarda çok sayıda can kaybı olduğunu bildirdi.
İsrail ordusu Sana ve Yemen'in diğer bölgelerinde Husi militanlarının bulunduğu askeri kampları hedef alan saldırılar düzenledi. İsrail ordusu tarafından yapılan açıklamada saldırılarda Husilerin toplandığı askeri kampların, Husilerin propaganda için kullandığı karargahın ve Alcaf bölgesindeki bir yakıt deposunun hedef alındığı ileri sürüldü. Ordu söz konusu kampların İsrail ordusu ve İsrail devletine karşı saldırılar planlamak ve yürütmek için kullanıldığını iddia ederek kamplarda ayrıca operasyon ve istihbarat komuta merkezlerinin bulunduğunu ileri sürdü.
Husilerin silahlı kanadının sözcüsü Yahya Sare, saldırı hakkında yaptığı açıklamada İsrail saldırısına karşı karadan havaya füzeler kullandıklarını belirterek bazı İsrail savaş uçaklarının silahlarını ateşlemeden geri dönmek zorunda kaldığını aktardı. Yemen basını saldırıda çok sayıda can kaybının olduğunu aktardı.
Fransa'da hükümetin tasarruf planına karşı düzenlenen her şeyi durduralım protestolarında 295 kişi gözaltına alındı.
Fransa genelinde hükümetin tasarruf planına karşı düzenlenen her şeyi durduralım protestolarında gözaltına alınan kişi sayısı 295'e yükseldi. Protestolar başta başkent Paris olmak üzere birçok kentte devam ederken gözaltı sayısı her geçen saat yükseliyor. Polis Marsilya'daki protestolara yaklaşık 8 bin, Lyon'daki protestolara yaklaşık 8 bin ve Montpellier'deki protestolara yaklaşık 6 bin kişinin katıldığını açıkladı. Fransa'nın önde gelen öğrenci sendikası ülke çapında 80 bin öğrencinin gösterilere katıldığını ve bunun tarihi bir katılım olduğunu açıkladı.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Anamur'daki uzak köylerin yollarını yenileyerek Avrupa standartlarına çıkardı. Gerçi Bahşiş Mahallesi'ndeki 8 kilometrelik yol genişletilip konforlu hale getirildi ve halkın kullanımına açıldı.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Anamur ilçe merkezinden uzakta kalan köylerin grup yollarını yeniledi. Ekipler Anamur'un Gercebahşiş mahallesine 8 kilometrelik asfalt çalışması yaptı. Eskiden çok dar ve konforsuz olan yolu yer yer 3 metreye kadar genişleten ekipler altyapı düzenlemesini de unutmadı. Öğrenci ve işçi servislerinin, üreticilerin ve köylüler ile yaylacıların aktif kullandığı yolu yenileyen ekipler yolu en verimli şekilde kullanıma açtı. Mersin Büyükşehir Belediyesi Anamur Aydıncık Bozyazı Koordinatörü Erdal Karan çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Hemen hemen hedeflediğimiz her yıl söz verdiğimiz şekilde yollarımızı yapmaktayız. Ortalama burası da 2400-2500 metre civarında. Planlarımız da bu yıl içinde zaten. Bu yıl içinde burayı bitirip buradan Yahya Kemal Beyatlı Caddesi'ne gireceğiz. Halkımızı güzel bir yollara ulaştıracağız.
Bahsi geçen adreste, bulunduğumuz adreste Gercebaş Mahallesi 8 kilometre önce atıl bir durumdaydı burada. Burada da çilekçilik, meyve, muz üretimi yapılıyor. Eskiden atıl bir durumdaydı. Burayı genişletmesini yaparak 8 kilometre yolu birinci ve ikinci kat satı olmak üzere şu an döküyoruz. Sadece şehir içinde veya grup yollarında değil, yaylalarda çalışmaya devam etmektedir. Yükselen mevkilerde de, yayla yollarında da aynı şekilde orada da elmacılık, zepse, üzüm ve bağcılık olmak üzere domates üretimi olduğundan oralarda önem veriyoruz, önemsiyoruz.
7 mahalleye bağlayan bir grup yolumuz. Yıllardır sıkıntısını çekiyorduk. Vahap Başkanımın sayesinde gereken yapıldı. Büyük bir bölümü sıkıntılar çözüldü Allah izin verirse. 50 kilometrelik bir yol. 5 yıl içinde yapılacak yolumuz. Şu an süper yol. Otobanda yoktur böyle yol. Teşekkür ediyorum, gerçekten çok güzel yol oldu. Daha önce iki araba biri durup biri geçiyordu. Geçme şansı yoktu. Şu an yani gördüğünüz gibi iki araba yan yana rahat geçiyor.
İçel TV WhatsApp ihbar hattı 0538 273 66 66.
Değerli izleyiciler, günün önemli gelişmelerini aktardık. Yeni haberlerle bir sonraki bültende tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.